Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün Supermarket Simulator'ın 2. bölümüyle sizlerleyiz. Bakalım. Bakalım bugün oyuna yeni güncellemeler geldi. Şuradan gözükmüyor gerçi sizde. Pardon. Dükkanımızı açtık ve gece oldu. <laughs> Yeni güne başlayalım hemen. Evet, tamamdır. Bunların bizimle bir alakası yok. Dükkanımızı açalım. Yönetim. Özelleştirme. Marketi geliştir. Nasıl yani? Şey falan gelmiş, öyle yazıyordu. İsim değiştirme falan. Özelleştirme. Oo. Bir yerde kare atladığımızı söylüyor. Ama şu an herhangi bir sıkıntı yok. Nerede atladık acaba? Bir yerde kasar gibi olmuş. Hoş geldin abi, hoş geldin. Bunlar dolu. Sıkıntımız yok. Kaç tane kaldığını mı gösteriyor? Evet, tamam. Daha önce incelemediğim için tabii. <laughs> Açalım abi. Hemen geldim abim. Bakalım. 20. Şöyle vereyim abime. Eyvallah abim benim. Gene bekleriz. Başarım geldi. Hemen ablacığım 5 dolar şöyle. Pahalıysa almıyorsun abicim. Biz de böyle. Hoş geldin ablacığım, hoş geldin. Ablam benim. Boş ver ablam, sen başka bir şey al. Aynen öyle, onlardan al ya. Ne diyorsun lan? Al 10 dolar, yürü git. Hoş geldin efendim. Hoş geldiniz. Hemen efendim şöyle 23 dolarımızı. İyi günler, yine bekleriz. Ulan ne kadar var. <clears throat> Hoş geldin abi. Ne alıyorsun aşağıda? Oha, su aldı bir sonunda ilk defa. Topla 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 abi, ne var ne yok. Un bitiyor. Ne yapıyorsun lan? Ne attın çantaya? Oy maşallah. Karttır inşallah abi. 64.50 hemen şöyle verelim abimize. Hemen abim seninkine de 17 dolardan. Adam vallahi ne var ne yok aldı. G bırak. Hemen geldim ablacığım. Şöyle 32'den Hemen ablam. Vakit çok güzel. Bir saniye abi. 25 dolar. Un, kahve, yumurta. Un, kahve, yumurta. Hemen geldim abi. Şöyle 2 dolarını verelim. Aa, pardon. Allah'ım yine bekleriz. Bu ne? Yumurta. Kahve. Buraya atacaksın işte. Un. Hemen geldim ablacığım. 15 50. Ey maşallah. Şöyle 52 dolarını abimin hemen. Pahalı değil. 3. Güzel. Zaten 10 numara. Çok iyi. Gayet okey. Biraz pahalı ama satılıyor. Hemen 1 doları şöyle verelim ablama. Güzel. Yani idare eder. Biraz pahalı ama satılıyor. Ekmek de bitti bu arada. Hemen geldim abi. 33.50. Ne ya benim küsuratlı sattığım şey? Su. Bize acil ekmek lazım. Başka yağ lazım. Sonra bir de toz şeker lazım. Bu mu yani abi? Hemen geldim abi. Hemen şöyle senin 7'yi verelim. Hemen abi 9'u geçelim. Ey maşallah. 52'yi.
Tamamdır. Şimdi yumurtadan satmışız. Başka sudan bir tane gitmiş. Süt bitiyor. Süt alınabilir. Peynir pahalı. Peynir değil oğlum. Peynir nasıl pahalı dayı, delirdin mi? Makarna alınabilir. Çok gerek yok ama. Hemen bir genişletme satın al. Hemen abi. Yönetim, büyüme 350 dolar mı? 500 dolar sanıyordum ben onu. O yüzden bekliyordum bu arada. Neresi genişledi? Buraya doğru genişledi. Yarın dükkanı kapatınca ayarlarız onu. Un pahalı. Evet pahalı. Adam doğru söylüyor. 27.50. Hemen abi. 3. Hoş geldiniz. Işık yok mu orada? Yok. Kapalıyız abi. Şunu şöyle koyduk. Bunu böyle koyduk. Bunu da gittik. Aha da buraya böyle yapıştırdık. Tamamdır. O ne? Buraya özelleştirme. Yani evet şey olarak gelmiş. Paralı olarak gelmiş. Ve bir dakika. Burada lamba yok. Oraya ışık vurmuyor ama. Günü tamamlayalım. Yeni bir gün, yeni bir hayat. Biyo yumurta, yağ, süt, toz şeker. Yumurta, yağ, süt, toz şeker. Yumurta 3.20 olmuş. Güzel. Yumurta. Toz şeker 5 olabilir. Süt bitmiş zaten. Süt almamız lazım. Bu güzel. Bir de yağdı galiba.
Satalım ya. 5 olsun. Makarna, süt. Makarna artı süt. Süt. Makarna. Bitti mi lan? İyi. Dükkanımızı açalım. Süpermarket. İyi, süper. Şaka yapma, pardon. Mobilyalar. Ya renk de var. Bu kadar şeyler var mıydı ya? Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ne pahalı dedi? Pahalı bir şey yok bu arada burada. Hemen. Eyvallah ablacığım. Pahalı bir şey yok abi, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Alacağız ya burayı. O kadar getirmişler. Un. Yo, gayet güzel unun fiyatı. Sen fakırsın. 19.50. Yeme o zaman. Seyretme. Dana. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh, oh, oh. Hemen şöyle 33 dolar bir <clears throat> geçirelim karttan, şeyden, post cihazından. Hemen abimin 10 dolarını verelim. Ya bitmiş ya. O peynir bitmiş bu sefer de. Peynirin yanına almadığımız bir şey varsa ondan alabiliriz belki. Ürünler. Her şeyi almışız. Her şey alınmış. Ekstra alabileceğimiz bir şey yok şu anda. Hop, 10 dolarını şöyle verelim abim.
Boyalar, zemin. Evet, bunlar gelmişti. Boyayalım birazdan. Lisanslar 400 dolar. Para etmiyor. Alacağız ama birazdan. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hemen şöyle 32 dolarımızı 38. Eyvallah abim benim. Şöyle 22'ni verelim. Alma. Sana zorla al diye. Çeşmeden iç. Çeşmeden iç. Yani market hazır su pahalı geliyorsa git çeşmeden iç kardeşim. Yani nedir? 32 dolar. Hemen. Oy maşallah. 43 dolar hemen. Benim şöyle bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bir saniye. Mikrofona ben filtre eklememişim. Filtre evet eklememiştim. Gürültü bastırma mı diyeceğiz? Evet. Tamam, kapat. Şu an muhtemelen artık sesim daha iyi geliyordur diye düşünüyorum. Gevrek, ekmek, yağ. Hemen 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 gevrek, ekmek, yağ. Hemen geldim abim. Eyvallah abim benim. Tam para veriyorsun ya, kral adamsın. Yağ, ekmek. Ekmek daha varmış aslında. Ekmek senin için nasıl pahalı onu anlamadım ben. Pahalıymış lan harbiden. Demin biri aldı ama. Hemen abimin 22.50'sini geçelim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. 5 dolar hemen verelim abime. Boyalar.
Müşteri geldi ya. Oh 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 maşallah, hem de ne güzel müşteri. Kullanım he. 15 16. Boya aldım abi 200 dolara. Keyfi. Hemen 17 dolarını geçelim abimin. Boş bu. Bir saniye abi, dükkan boyuyoruz. 2,5 he. Ananı sikeyim. Pardon. Kovada boya mı kalmadı? Dolandırıldık. 200 dolar bunun için mi verdim ben? Daha da boya falan almam abi. Yeter bu kadar. Karşıya baktık, mavi gördük. Yetti abi. Vallahi yetti. Spot ışığı buradaymış. Ne diyor? 8 dolara. Al bakalım. Nasıl yani? Bir saniye. Işık. Işık önemli bir ihtiyaç. 10, 20, 3. Eyvallah. Yine bekleriz, yine bekleriz. Toz şeker pahalı. Alma abicim, ben her zaman söylüyorum. Pahalı geliyorsa alın. Paranız yoksa almayın. Paranız varsa zaten alıyorsunuz. Hemen 17 dolar hemen şırınk. Ben şöyle bir şey yapacağım. Keyfi. Ne diyor? Keyfi şöyle bir şey abi. Neredeydi ki o?
Mağaza adı. Kuzenler Bakkaliye. Abi, bakkalı. Kuzenler bakkalı. He. Size. Arka plan rengi. Şöyle. Yazı rengi. Keyfi böyle. Onayla. Gitti paralar. Keyfi para harcadık abi, öyle söyleyeyim. Pardon pardon pardon. Yeni güne başla abi. Evet hadi bakalım. Paramız da bitti. Un, şeker, suya gerek yok. Un, şeker, un, şeker, un, şeker. Un, şeker. Dükkanımızı açalım. Bu ne? Şeker. Unumuzu da koyalım. Makarna da almam lazımmış. Olsun, olsun. Bunları da şuraya atalım. Dükkan açık değil mi? Açık. Makarna da alalım. 2 dolardan bir şey olmaz. Veririz. Zınk. 5 dolar. Oğlum 5 dolar. Heh. E abi biz parayı keyfi dükkanın adına verdik. Bir tane SS alalım da şöyle. Niye öyle bir dükkanın adına para verdik o kadar? Keyfi. Lan ney pahalı ney ney ney. Al peynir 4,5. Getir 4. Yumurta 3,20. 4. Süt. Süte bir şey yapamam. Su. Al.
Bu pahalıymış. Bunu 8 yapalım. Şeker 4 yapalım. Hemen geldim. Oo, kuyruk olmuş. Hemen hızlıdan alalım ablalım. Ablalarım, abilerim. Bir tane un mu aldın? Bir tane su mu aldın Allah Allah Allah. 3.50 yapıştır. Bir tane un mu aldın Allah Allah. Allah belanı vermesin. Al. Seni yazdım oğlum kenara. Getir abi getir. Getir ver. 15 lira 5 dolar al bakalım abim. Bir fiyat teftişi yaptırtmadınız ya. Gayet güzel. Çok okey. 10 numara. Şöyle olsa daha iyi olur. Süper. Gayet iyi. Böyle olsa daha iyi olur. Bunu böyle yapsak daha çok alınır diyeyim. Zaten bir tane kalmış. Eyvallah ablam benim, yine bekleriz. Bakalım hemen. Eyvallah. Frank diyor, 14'ü bir geçirelim. Böyle 16'yı bir atalım. Ey maşallah. 32'yi ayrıtalım. Bir saniye arkadaşlar. Kapalı var evet. Telefon çalıyor da kapandı. Kahve. Tamam mı? Kahve. Kahve, çay, yağ. Kahve, çay, yağ. Kahve, çay, yağ. 10 dolar hemen şöyle bir şrank diye. Eyvallah abim benim. 28 doları da hemen şrank diye. 1 doları şöyle verelim. Çok güzel. Eyvallah abim benim. Hızlı marketçi abi, hızlı hemen şık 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 aldık verdik bitti gitti. Hemen çayı şöyle bir. Bu ne?
Hop. Süt niye hiç satılmamış? Biraz pahalı. 2'den verelim onu da. Peynir bitmek üzere. Geldim abi. Bütün rafları gezdim. Bunları mı aldın abi? Bu kadarlık mı aldın? Neyse bir şey demiyorum. Ay maşallah abim benim. Demek ki bütün rafları gezen buymuş. 2 çay 12 dolardan. Kahve senin için çok mu pahalı? 9 yazalım. Alıyorlar cayır cayır ama olsun. Biz yine de indirim yapalım. Parayı biraz çarçur ettik şimdi. Bir saniye arkadaşlar hemen. Telefon çaldı arkadaşlar. Ben git. Tamam. Hemen geldim abi. 2 dolar hıngırt diye. Bir tane un 3 dolardan yapıştır. Kartı 24'ten yolla. Bunu buradan at. Şeker, gevrek, ekmek, un, makarna. Paramız yeter. Gevrek, ekmek, un, makarna, şeker. Başka? Başka bir şey yok. Akşam 9'dan sonra kapalı. Çok güzel.
Bir tane ekmek mi aldın abi Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. İzleyen varsa izleyen herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.